Yani dışarıda bir yerde atık su problem, su, temiz su problem.
Tabii onlar o yüzden
Olmayacak yere koyuyorsunuz. Mesela gelip zabıtalar uyarıyorlar ya burada olmaz falan.
onun için yerini ayırsınlar, ondan sonra karavan alsınlar.
Önce yerini ayırsın. Ondan sonra alırlarsa iyi bir karavan alsınlar. Yani sonradan yapılmıyor. Her şeyi en güzelini alıp.
Ama tabii herkesin ekonomi durumu olmadığı için de kötü karavan da alınabiliyor.
Tabii imkana göre.
Artık kötü karavan alan daha sonradan uğraşıyorsun.
İşte uğraşıyor, ediyor falan filan.
Yani öyle.
Hay yani yeni karavan alacaklara tavsiyeniz nedir dedi ya. Hani iyi alsınlar sonra uğraşmasın.
Eğer paraları varsa en iyisini alsınlar.
Siz kötü bir olay mı yaşadınız karavan alırken?
Alamıyorlarsa. Tabii çok dandik bir karavan aldığınız zaman
İşte sonra işte keyfine yani
Neye dikkat etmediniz alırken? Ne keşke şuna baksaydım dediğiniz olay ne?
ya şimdi çok da anlamadığım için dışarıdan baktım. Aa şu ana karavan bilmem ne. Sonra içine bir giriyorsun. Ana bir yağmur yağıyor, sular akıyor.
ya tabii.
Ana bir bakıyorum oradan patlak veriyor. Gönye kaçmış oluyor.
Alırken bunlara bakamıyorsun. Yağmur yağmadığı için alıp getiriyorsun eve.
Ondan sonra ana bir bakıyorsun.